Penceremde bir... Lan onu yapmış. Glitched Attraction'ın yeni oyunu çıkmış. Yeni bölümü gelmiş. Yeni bir güncelleme gelmiş. Penceremde birisi var diye bir videom vardı. Bayağı izlemişsiniz. Bayağı sevmişsiniz. Onun devamı ve mükemmel. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Bu videoya 5000'den fazla beğeni bekliyorum. İlginizi bekliyorum kesinlikle. Ve kanalda abone olursanız çok mutlu olurum. Artık bir 300.000 olalım abi, tamam mı? Artı olarak bir duyurum var video geçmeden önce. Yakında, hatta belki bir video sonra falan yeni bir seriye başlayacağız. Güzel bir Minecraft serisi, desteklemenizi öneririm. İlk bölüm SCP ile alakalı. O yüzden baya güzel olacak. O yüzden bildirimleri açın ve Instagram'dan hikaye atmamı bekleyin. Instagram'dan serinin ilk videosu ne zaman gelecekse o zaman hikaye atacağım. Her neyse, abone olduysanız, video like attıysanız oyunumuza geçelim çünkü ben çok merak ediyorum. The Glitched Attraction. Evet, bu o. Hadi bakalım, play diyorum. Aa, farklı bir başlangıç var. Merak ediyorum şu an. Aha, bildirim geldi. Kyle A'den Dude diye bir mesaj. Sanırım bir Fazbear Attraction diye bir mekandayız. Hemen oradan ayrıl diyor. Her şeyini al ve buraya gel. Görmen lazım bunu diyor. Konum atmış. Bugün bu gece gel diyor. Hızlıca gel diyor. Evet, elimizi uzattık. Orada bir sıkıntı gördüm ama neyse. Aa, The Fazbear Attraction burası. Ve bu benim elim mi? Abi merhaba. Şu an her şey çok değişmiş kardeşim.
Welcome to the Read the creepy stories made by lunatic makers of since 1987, where the road you are prepared for this journey where you may experience a price of only $14.90.
Aa, bu haritacı adam değil mi? Abi sen çok kötü birisin. Ne? O neydi bu arada? Bu oyunun gizemleri yarın kanala. <laughs> Aa, çok garip lan. Ne diyor? E ya da sol klik.
Thank you.
Aha, para verdik.
Now before I open the door for you, please take all your belongings to my room in the other window.
Evet, kapıyı benim için açıyorlar. Şu an biz Fazbear Attraction'a gelmişiz sanırım.
The door has been opened.
Aa, çantamı verdim.
Thank you and have a new great experience.
Kapı açıldı. Teşekkürler ve yeni bir deneyim için... Ya bir sus kafanı. Aa, önceki oyunu... Lan korktum. Allah'ım, hiçbir şey bilmiyorum. En son burada kalmıştık. Oh! Bir saniye, ciddi olamazsın. Dın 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 dın. Tüm tüm. Freddy Fazbear Pizza. Evet, pizzalarınızı buradan alabilirsiniz. Çok yaklaşsam beni ısırır mısınız? Ay, denemeyeceğim. Ben Freddy Fazbear Pizza. Merhaba. Merhaba. Evet, gidiyoruz şu an. Abi ya çok gerici. Allah. Ya ben burayı sevmiyorum. Bir saniye, bana aynı oyunu tekrar mı oynatacaksın? Evet, en son burada kalmıştık işte. Tam burada. Ve ne oluyor şu an? Use the lockers. Evet, saklanmak için bu locker'ları kullanacağız. Freddy'nin müzik kutusu var. Bunu çevireceğiz. Birileri bizi yemeden puzzle'ı bitirip kaçacağız. Evet, ama nasıl kaçacağız? Merhaba. Ne yapacağıma dair hiçbir bilgim yok. Bu bana saldıracak.
Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor ve yumruğu vuruyor böyle. Dur, Chica daha gelmedi buraya. Aa, geldi. Gel bakalım bir. Kardeşim flashlight'ı ben tuttum yani. Ben ne anladım bu işten? Geliyor. Ne alaka lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Sadece eğildim ve öldüm. Yani hiçbir şey anlamadım. Lan bu ne? Ben bu şifreyi nereden bulacağım? Başka bir yerden bir yere girebilir miyim? Evet, adamın önünde girmek hiçbir şey yaramıyormuş. Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Lan sal beni. 6. Altıncı bu. Ya da aynen. Ya da 6. İyi de ben bunu nasıl aklımda tutayım ki? Şimdi benim 1'i bulmam lazım ilk önce. 3 burada. 6 burada. 1 lazım bana. Aha. 1 şu. 5 değil. Bana şu an 2 lazım. Ya şu bir gitse şuradan. Mangle geliyor. Telefon 2 tamam. Chica oradan gelir. 3 3 3. Bu ne lan? 2 3. Nasıl 2 3 lan? Bu nasıl olabiliyor lan? Biz 2'yi bulduk ama 2 nasıl 3 olabiliyor lan? Arkadaşlar bu oyun gerçekten daha da zor olmuş önceye göre. Önce de artık bir durduktan sonra devamı çok güzel geliyordu ama bunda neyin nerede olduğunu bilmiyorsun ve iki farklı yaratıkla kapışıyorsun. Bir anda geliyorlar. Yerde de Cupcake'le Balon Boy var. Buraya boş verin. Sona kalan üçüncüdür o zaman. Belki de birinci kayıptır, bilmiyorum. 1 1 1 1 1 1 1 1. Chica oradan geliyor. 2 belli. 2 telefon. Mangle gelecek. 3 de belli. Ha, 1 belli değil değil mi? Lan ne oluyor? Vanny geldi, what? Oğlum ne oluyor? Vanny Meni var. Peşimde herkes var. Az önce ne oldu?
Ben hiçbir şey anlamadım ve sağ altta Vanny gözüktü. <laughs> Bana kağıt lazım ya. Evet, biraz hile kullanma vakti. <laughs> Şimdi hızlıca başlıyoruz. Ya bak bunu anlamıyorum. 2 4 mü? Aa bir saniye, 4 bu. Ben bunu 2 diye görüyordum. Tamam. 2 belli. 2. Tamam. 4. Tamam. Nereden geliyor Chica? Oo, Chica buradan geliyor. Mangle. Hadi. Oh, son anda. Tamam, not aldım. 1 5 6 eksik. 5 telefon. 1 ve 6 eksik şu anda. 1 T'ler. Sadece 6 eksik. Buradan mı geliyor? Yok. 6. Sona kalan da 6 o zaman. Bu ve bu. İşte bu. Açtım ve Chica geliyor. Dur dolanacağım. Chica git artık be. Burada ne var lan? Aa, burada birkaç şey var. Hepsini açıyorum. Yanlış bir şey yaptım. Freddy'nin müzik kutusu başladı. Sarıyorum. Oh, ne alaka lan? Çok sarmamam mı gerekiyordu? Ne yapıyorsun? Allah Allah, öyle mi olmuş? Ben de buraya gireyim. Kral ya buraya bekliyor. Tamam, çok sarmamamız gerekiyormuş. Bakalım Chica mal mı yoksa zeki mi? Evet, mal mı? Kral. Ne yapıyorsun? Geçerim ben. Geçemezmişim. Acaba hepsini açmama gerek yok mu diyecektim. Hani açmasam ne olur diye açmamız gerekiyormuş. Ama ne yapacağız ben onu bilmiyorum. Burada Foxy var. Ay! Ya sal beni. Oh. Ben ne yapacağım? <laughs> Tek anladığım bir şey var, orada ne yapacağım bilmediğim abi. Anladığım kadarıyla şu parçaları bulacağız. Kaç tane? 4 tane. Çok iyi. Ve aynı zamanda Mangle'la ve Freddy ile uğraşacağız. Gel biraz sarayım seni. Tam o sarma yeter sana. Etrafta parçacık parçacık. Gerek kalmadı parçacığa. Şimdi öleceğim ya. Sal beni. Mangle da geldi. Ay. Tam önümde çıktı. Varsa burada vardır oğlum. Gel kral biraz sarayım seni. Parçacık nerede olur? Bilmiyorum işte. Bilsem şu an bulurdum. Endolar bir parçanızı verin, ne olacak? Aha. Bir tane buldum.
Gel kral, biraz sarayım seni. En büyük Lan hangisinin parçası bu? Aha, birini taktım. Engine power. Daha lazım mı ya? Ha evet, 3 tane daha lazım. Bulursam bence aynı yerde bulurum yani. Bir yaratık var ama. Bulamıyorum, biraz sarayım bari. Ya öyle bakışıyorduk, niye saldırıyorsun? Ya başka yok ki. İyi ki girmişim bu arada. Bak Mangle buradan çıkıyor. Mangle'ı görüyor musunuz? Eşek, tam bir eşek. Lan daha var mı ya? <laughs> Bir tane daha varmış. Oh! Kralı saramadım ya. Ya nereye koymuş olabilirsiniz abi? Hayır, şunu anlamıyorum. Çıkabilecek her yere bakıyorum ya. Bence yok sonuncu bu arada. Öldürsene beni. Başka nerede var? Yerde. Bak son bir. Ya bir git kanka, gerçekten yapacağınız... Son bir olamaz. Sadece şuraya varmam lazım. Tamam. Tamam. Sadece birazcık beklemem lazım. Hadi hızlı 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 hızlı. İndirdim. Lan biri şey geliyor. Mangle geliyor. Evet evet evet, hadi. Tek yapmam gereken açılan kapıya gitmem. Zor olmamalı. Geçtim. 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 Oh. Geçtim. Bu oyun sanırım gerçekten çok uzun. Bu oyuna devam etmem için bu video 10.000 beğeni gelmesi lazım bu arada. Yani imkanı yok yoksa. İlerlersem eğer hani beklediğim ilgi gelmezse bu videoyu yayınlarda oynarım bu oyunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben neredeyse 1,5 saattir bu video için uğraşıyorum. Bu oyunu geçmeye çalışıyorum. Şu az önceki kanser kısmı. Son parça bulunmuyor hiçbir şekilde. Her neyse, kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Bu video bir 10.000 like gelirse, beklediğim ilgi gelirse o zaman devam edeceğim. Görüşürüz. Bay bay.